Kurnaz M C, İsyanın sesi, M C Kalpsiz, Bat Bat Batman, Oy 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 Record, iki bin on iki.
Kalemim kırmaz, sözlerim bitmez, söyleyin dostlar derdimi bilmez. Derdime derman kimsem yok be, acılar içinde kaldım anne. Anne anne yardım et anne, ölüyorum işte kimsem yok be. Allah'ım sen bana sabır eyle, isyan ettim ben bu kaderime. Her gece içtim, her gece ağladım, sessiz gidi günlere hep ben yandım. Neydi günahım, neydi be yarim, bitmez oldu benim acılarım. Acıları çektim kaderim böyle, bitmedi dertler sar başa yare. Elçen salez ben da teme, isyanı neymiş söyle be anne.
Gözlerimde bir sen olmanın dileğiyle mutluluk çok uzaklarda değil. Yarim dur gitme, ellerin olamazsın sen, kıyamazsın canıma. Gidemezsin uzaklara, dön geri artık benim ol. Benim kadar kimseni sevebilirsen söyle. Onca vaat birden gidi şöyle değdi mi ona? Kırma kalbi uzat elini, seni özledim canım. Kimsesiz ve yalnız kalple baş başayım ben, gitme. Umutsuz ve karamsarlık bedeni sardı her gece. Sensizliğin acısı yürekte bir derbeder. Ölümle baş başa bırakacak kadar zalimsin. Değer kıymet bilmedin, hiç de beni de sevmedin. Hayallerde tarumar bir genç de vardı elinde. Gül misali soldu gitti, işte sen de biliyorsun. Ver ömrümü ömrüme, gel benimle sevdiğim. Mutluluklar bizi bekler, önümüz açık yarim. Ver elini gidelim, sonsuz ol sevgili. Tercüman ol bu kalbe, bazen sen de sev beni. Mutlu mesut yaşarken neden gitti sevgili? Kahpelik yaptı hayat, aldı benden sevdiğimi, verdi başka ellere. Verdi başka ellere sevdiğimi. Gitti sevdiğim, gitti benden.